Arkadaşlar ben geldim şimdiki eve. Ee, iki adet sekiz priest parçalarımızı atmışlar. Bir bu pantolon kaldı, bir de kolluk kaldı. Kolluğu şu an alamayacağım, param yetmiyor ama pantolonu alacağım. Yeniden e, pazar kuracağım ve altta video düzenliyorum. İnşallah o bitene kadar atarlar, atmazlarsa da pazardan çekeceğim, haber ederim. Günaydın. Ee, satılanları göstereceğim. Spellstone satılmış. Dünkü Grim hmm, Yeşil Dragon vardı ya. Onu kırdırmıştım. İki tane spell attı. Şu ezik Linem'le Ruby Earring satılmış. Fabrik iki tanesi satılmış. Ee, üç parça. Hatta dört parçamız sekiz oldu. Tek parça kaldı. Bugün de onu alacağız inşallah. Üstümüzde paramız da var. Sonra bir de artı yedi H P set alacağım. Ondan sonra elimize Iron Impact almak için uğraşacağız. Priest'imizle bugünkü şeylere başlıyoruz. Dün görevleri vermeyi unutmuşum bak. Bugünkü e, Draki serimize başlıyoruz. D C Flash'ımızı basalım. E, drop olduğu takdirde ben videoyu açıp göstereceğim. Priest'le Draki'mizi tamamladık. Yine hiçbir şey atmadı. Hiç şaşırtıcı olmayan bir şekilde. Şimdi Warrior'lara gireceğim. Warrior'un biriyle de tamamladım. Hiçbir şey atmadı. üç tur Draki'yi tamamladık. Sadece iki tane shell attı. Yani iki gündür üç çarada bir, eğer şimdi diğer çara gireceğim. Ona da bir şey atmazsa sıkıntı. iki gündür yani iki üç çarada hiçbir şey atmadan geçirirse sıkıntı. Gerçekten moralimiz bozulur. Üçüncü e, karakterle de Draki'yi tamamladık. E, gördüğünüz üzere bu şekilde. Yani bitmiş ya. İki gündür üç çar sıfır drop. Ya saçma sapan, yemin ederim. Bütün moralim, bütün şevkim kırılıyor böyle olunca. Drakilerin ardından bayağı bir moralim bozuldu. Altta video editlerken maden yapayım dedim. Bir tane M S, bir tane rice cake aldık. Devam ediyorum. Yanımda Özgür Kutlu var. Abisiyle abim. Özgür'le de ben arkadaşız. <laughs> Aynı şekilde. Ee, satılanlar burada gördüğünüz üzere. Ben dışarı çıkmadan önce pazar kurmuştum. Ee, yaklaşık bir altı emlik bir şey satılmış. Şimdi bu üstümüzdeki Old Belt of Life satılmıyor bir türlü. Şimdi ben bunu Özgür'ün şansına güvenerek kırdıracağım. Bakalım Özgür bize zarar mı ettirecek, kar mı ettirecek? Eğer zarar ettirirse o şeyin miktara kadar parasını kas, kaps edeceğim. <laughs> Silahlı kaps.
Kaps.
Şimdiki Özgür takımımızı kıracak. Şimdiki yavrum fareyi tut. Şu, şu kemeri al.
Evet.
Tıkla, basılı tut üstüne. Şuraya taşı onu.
Evet. Taşıdım onu.
Tamam, taşıdın. Start'a bas bir kere. Şurada. Şimdi şuradan confirm de.
Evet.
Stop dediğin an kaç tane olacağı çıkacak. Basılı tut stop'a. İstediğin zaman bırakabilirsin.
O zaman bekleyelim. İçim, içimden geldiği zaman.
Üstünden kaçırma da fareyi. Hadi bakayım. Bir olursa <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Ben bakmıyorum, sen bak.
bırak. Annen. <laughs> Allah kahretmesin.
Senin yüzünden bırak dedik.
Doğru, ben karıştım. Bir tane toz aldık. Bakalım tozun fiyatı ne kadarmış. Stone iki beş yüz doksan dokuz. Neyse, sağlık olsun, canı sağ olsun. Son kalan parçamızın Gloves'un yani kolluk sekizin şeyini kurdum. E, bayını kurdum. yedileri de H P basacağım. Bunların da yedi yüz elli K'dan kurdum. Bakalım sahurda belli olur atıp atmadıkları veya sabah tekrar gösteririm size inşallah. B D V girdik gece iki B D V'sine. <clears throat> Arada ve e, sonucunu göstereceğim inşallah. Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. Ee, bugüne Draki ile başlıyoruz yine. Şimdi Priest'e gireceğim. İnşallah drop olur veya çıkışta yeniden açacağım. Bundan sonra da Warrior'larla gireceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar Draki'deydim. Aşağıda adım geçti şurada gördüğünüz gibi. Makasa Gaypova diye. E, Monster Stone diye. Monster Stone attı üstüme, anlamadım inan ki. <laughs> Yine de bereketli olsun. Daha da devamı gelsin inşallah burada gördüğünüz gibi. Ay, bu kadar da olmaz ya. Allah belasını versin. Kim düzenlediyse bunların droplarını da her şeyini de. Yine üç tane shell attı bu Priest'e girdiğim Draki. Başka bir şey atmadı. Yani saçma sapan işler. Bir tane Monster Stone'da coin etkinliğinden aldım daha yeni. Biri burada düştü, biri de dün madende çıkmıştı. Yani ne bileyim, diyecek bir şey yok. Çok şükür V B'mizi aldık sonunda. Elhamdülillah ya Rabbim. Evet arkadaşlar, Warrior'umuzla bitirdik Draki'yi. üç shell bir V B ile çıkıyoruz. Şimdi ikinci Warrior'umuza geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar üçüncü çarla da bitirdik Draki'mizi. Yine üç shell aldık bunda da. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben diğer çara girip shell'leri kırdıracağım öncelikle. Ee, Draki'den çıkardığımız shell'leri kırmaya geldik. Galiba uğraştığımızda. Evet. <laughs> Saçma sapan işler. Ancient Treant'a gelmiştim. Ee, iki kere ard arda drop attı. Şu an devam ediyor. Sürekli bir baskın oluyor ama yapacak bir şey yok. Bak şimdi bak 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 bak. Vuramıyor da. Yok arkadaşlar, bu şekilde biz C Z'de farm atamıyoruz. Ee, biraz daha gelişmemiz lazım. Onun için ben şimdi madene geçiyorum. Yaklaşık iftardan önceden beri, yani saat beş buçuk altıdan beri, şu an saat gece bir maden yapıyorum. Full. Hiç aralıksız yapıyorum ama. beş, beş daha on iki, oradan yedi, sekiz, sekiz saattir maden yapıyorum. Bir tane M S atmadı. on tane yumurta, altı tane şey, dört tane T S, ee, öyle de ya iki üç tane abis ıvır zıvır attı. Yani çok kötü geçen bir maden serüveni şeyinden geçtik bugün. Çok kötü oldu her şey. Şimdi şu üç M S'ye girip yatacağım. Hiç sıfır moralim yani. Hiçbir şey yapasım yok. Yani bu kadar ki şanssızlık, bilmiyorum ben nasıl oldu. Hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, ilk M S'mizin sonuna geldik. Hadi bakalım.
Old Sike Belt. Arkadaşlar şunu attı. O kadar heyecanlandım ki Battle Mace atmış M P R ya. Ah, ah. Nasip. Arkadaşlar yine Old Sike Belt attı. İki oldu. <laughs> Garip bir şekilde. Neyse güzel. İnşallah üçüncüden de drop alırsak açacağım. Evet arkadaşlar üçüncü boss'un sonuna geliyoruz. Hadi bakalım üçüncüden de dolu. Bu boş pazarımı kurdum, açmayı unuttum. Yaklaşık otuz üç emlik bir pazar kurdum. Hepsi satılırsa otuz üç em ediyor. Büyük ihtimal satılmaz ama hepsi çoğu satılır bir sabaha veya sahura kadar. Satıldığı vakit göstereceğim. Günaydın, gece res gelmiş. Benim haberim yoktu res olacağından. Sadece Weapon Breaker'ımız satılmış. on üç eme yakın para olmuş. yirmi yedide <clears throat> bankada var. Ee, kırk em paramız oldu. Öyle. Ee, B D V tıkladım. üçe on bir çekerse göstereceğim. Drakimize başlıyoruz yine hayırlısıyla inşallah. Ee, drop murop olmasa halinde ben size göstereceğim. Priest'le üç tur Draki'mizi tamamladık. iki tane shell'imizi aldık, gidiyoruz. İkinci çarla da Draki'yi tamamladık. Shell Tower'ımızı Draki diyorum sürekli, pardon. Ee, üç tane shell'imizi aldık. altmış altı tane potumuzu aldık ve dönüyoruz. <clears throat> Üçüncü çarımızın e, sona yakınken bir V B'mizi aldık gördüğünüz gibi. Devam ediyorum ben, yine gösteririm. Bir tane V B attı. Yemin ederim onu atmasaydı eğer son şeyler raddelere doğru ben konuşmayı hazırlamıştım zaten. İşte D C Premium alıyoruz, Draki'den de bir şey alamıyoruz, bilmem madende bir şey yok zaten şöyle böyle <laughs> diye. Tam onun provasını yaparken attı, öyle kurtardı. Bugün de bir süre maden yapacağım çünkü bu aralar biraz işlerim var. Rapor falan yazıyorum. TÜBİTAK projesinden, e, ayrılmıştım. Sonuç raporu yazmam gerekiyor. Onlarla uğraşıyorum. Şimdi dışarı çıkacağım arkadaşlarımla. Ee, pazar kuruyorum otuz üç emlik. Dün gece restten dolayı satılmamıştı. Bir de ekstradan bir tane daha V B çıktı. Dün sadece V B satılmış. Böyle bunu kurup çıkıyorum. Hmm, Armor Enchant, Bezoar, küçülme topu, Spellstone satılmış. Bunlar daha satılmamış. Şimdi yeni geldim eve ben. Bunları yeniden kuracağım. Rapor yazacağım. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben sahura uyandım. Ve şöyle bir mesajla karşılaştım. Gerçekten bana çok güzel hissettirdi. Vay kardeşim, al hayrını gör, sırf sana faydamız olsun diye bastım bunları. Sen de kazan, ben de. Win-win yaptık. Bu da son kıyam. K P S S'de başarılar dilerim. Patlak Cevriye'ye selam olsun. Kardeşim çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kardeşim, abimi ne diyeyim. Buradan da yazmış. Kanka dayanamadım, iki tane daha bastım. Yarın akşam işten geldiğimde P M at da bunları da satayım sana. Vay benim aslan. <laughs> <laughs> Allah razı olsun. Selam olsun sana. Uykuluyum, bir çok tepki veremedim. Ee, H P setimizi tamamlamış bulunmaktayız. Bugün aldım hepsini. Dün arkadaş üç tanesini atmış buya mesaj atarak. Bugün de iki tanesini bir başkası attı. Ben de H P bastım bunlara. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bunlarla kendimize buff atıp devam edeceğiz inşallah. Hatta şöyle bakalım, e, bufflayacağımız ne kadar oluyor bununla. Ben e, giydim hepsini. Bakalım. beş bin yedi yüz seksen beş. Bunları da giy-, giyelim. dört bin sekiz yüz on yedi. Tamam, güzel. Güzel bir artış sağladı bize, evet. Hayırlı olsun. Arkadaşlar ben şimdi Priest'le e, Drakilere gireceğim. Bir drop olursa arada açacağım tekrar. Yine altta müzik çalıyordu, açamadım videoyu. Weapon Breaker düşürdük ikinci çarımızdan. İnşallah daha bu ilk turu. Diğer çarımın üç turu var, bunun ikisi var. beş turda bir tane daha çıkarsa mükemmel. Warrior'umuzun şeylerini bitirdik. E, Drakilerini bitirdik. Bir V B, bir shell, bir çitin aldık. Çitin öylesine satacağız zaten. Hatta satalım şimdi. Bunları bankaya koyacağım. Diğer çarın Drakisine şimdi girmeyeceğim. Şimdi bir lich farmı yapmaya çalışacağım. Size de göstereceğim. Ondan sonra gireceğim. Evet arkadaşlar, bu arada ben şeyden çevrilen çarktan bir günlük V I P K çıkarmıştım. Şimdi onu aktif edeceğim. Ah, şimdi ilk okey. Ee, lich farmına başladık şimdilik. Herhalde biraz az geldi. otuz metre, otuz beş yapalım. Valla nasıl olacak bilmiyorum. İlk defa yapıyorum. Priest'le Genie'yi de ilk defa kullanıyorum. Ne yapmam gerekiyor, ne yani bir şey yapmam gerek mi bilmiyorum. Nasıl gidiyor mana falan filan. Neyse arada döneceğim ben size inşallah. Evet, başladığımızda üstümüzde yani yüz K'dan az para vardı. Onu göstermeyi unuttum. İnşallah göstermişim öncesinde ama yüz K'dan az vardı yani. Saatimize bakalım. Gerçi e, kaç dakika geçmiş? beş dakika geçmiş yani. kırk üç geçe. Yani on sekiz kırkta başladık dese, on sekiz kırkta başladık diyelim. Aynen, ona göre de hesaplarız. Arkadaş K S'ye gelmiş sanırsam ama şu anlık ben de bilmiyorum T S var mı, var, T S var diye mi alıyorum bilmiyorum. Nasıl olacak? Dışarıda çıkacağım ama hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, bakın şimdi siz karar verin. Bak benden daha arkadayken vuruyor yarata. Bakın izleyin şimdilik. Ee, göreceksiniz şimdi, bekleyin. Bir şey var mı yok mu siz daha iyi anlarsınız. Ben Priest'e çok hakim değilim çünkü. Rogue Mogu olsa ben daha iyi anlarım da. Bak bekleyelim. Bakın şimdi ben öndeyim. Bak benden şey vurdu. Önce vurdu. Önce döndü. Görüyorsunuz. Yani benim arkamdaydı. Bak bak. Mesaj yazmıştım.
Bakın yazdığı mesaja bakar mısınız? Bak benden çok arkada vuruyor. Benden çok arkada vuruyor. Arkadaşlar ben eve geldim şimdi daha yeni. Ne kadar olmuş bilmiyorum. Ee, şuradan dört paket gitti sekiz saat. Burada bir saati varsa yedi saat olmuş. K S ne kadar kaldı bilmiyorum. Ondan tam bir şey diyemiyorum. üç M S düşmüş üzerimize. dört tane buz düşmüş. Yani bilmiyorum, şu an sonuç için bir şey diyemiyorum. Ee, devam edeceğiz bakalım. Şu an hesaplama yapamadım çünkü ne kadar K S kaldı. Kar mı zarar mı hiçbir şey bilmiyorum. İlk günüm çünkü. Yine açarım videoyu. Evet arkadaşlar, arkadaş tekrar geldi herhalde. Yani daha videoyu kapatalı beş dakika olmamıştı sanırım. D C mi oldu ne olduysa. Haberiniz olsun. Arkadaşlar ikimiz aynı karakteriz. Elimizdeki silahlar aynı, bakın. O vuruyor. Benimki vurmuyor. O çok uzaktan vuruyor. Yani ben buna bir şey demek istemiyorum ya. Hani hakkını yemek istemiyorum ama bak ikimiz de aynı karakteriz. O vuruyor ama benimki vurmuyor. Onun vurduğu yerden. Ben daha önde olmama rağmen. Yani bunun bir geniye de ayarı mı var, bir şey mi var ben bilmediğim için diyorum bunu. Ben şimdilik Lich'ten çıktım çünkü arkadaş yani biraz değişik e, vuruyordu yaratıklara, hiç uğraşmaya gerek yok. E, Geniye ve Geniye Hammer masrafımı hesapladım. Toplam ne kadar yapıyor? Bakıyorum tekrardan on M yapıyor. Şimdi size buz fiyatına bakalım. Buz fiyatı iki buçuk M. iki buçuk, beş, yedi buçuk, on M buradan geldi. Yani Geniye'nin ve Geniye Hammer'ın masrafı buradan çıktı. Bize üç M çöp parası gelmiş. üç tane M S gelmiş. Bunlardan çıkanlar da kar olacak. Onları da en son gösteririm. Şimdi benim drakilerim yenilenmiş. Saat gece iki buçuk şu anda. Onlara gireceğim. Drop olursa yine açarım. Evet arkadaşlar, V B'mizi aldık. İlk çarımızın üçüncü turunda. Gördüğünüz gibi şurada. Yine müzik çalıyordu. Müziği durdurup açmak zorunda kaldım. İnşallah diğer iki karakterimize de gireceğiz. Onlardan da bir V B alırsak bugün çok güzel olacak. Üç çarın da drakilerini bitirdim. İlk çardan V B almıştık. Başka V B düşmedi. Diğer iki çara birer tane shell düştü. Haberiniz olsun. Slota yine geri geldim. Arkadaşla kaseleşmeye. Dursun çar, sıkıntı yok. Uyuyacağım, yatıp uyuyacağım. Sahura kalktım zaten. Yarın haberleşiriz. Evet arkadaşlar, ben sabah kalktım. Hiçbir tane falan bu satmamış. üç tane M S atmıştı yine. Ee, çöpler falan vardı. Onlarla beş M para oldu üstünde. Ne kadar vardı hatırlamıyorum. Yani bir altı saat falan durmuş herhalde. beş buçuk altı saat ama hiç buz almamış, garip. Büyük ihtimal K S'den dolayıdır. Şu an K S yok, bakalım. Devam. Evet arkadaşlar, sizle birlikte Ben de aynı ekrana bakıyordum. İlk busumuzu aldık bugün dünden beri. Ee, dün bir dört tane almıştık da gece bıraktığımdan beri ilk busumuzu aldık. Hayırlı olsun. Bus iki olmuş. iki dakika içeri gitmiştim bakalım. Nerede düşmüş? Evet, burada ikinci bus. Gördüğünüz gibi hayırlı uğurlu olsun. Seriye bağladı sanırsam, üç oldu. Maşallah çok güzel bura. Ben burada kalırım eğer gelen giden olmazsa inşallah. Evet arkadaşlar, ben dışarıdan geldim. Ee, bir K S M S'si olmamış sanırsam. dokuz busumuz oldu. M S'miz üç, altı, dokuz, on oldu. Bir, iki, bir tanesi coin etkinliğinden dokuz tane oldu M S yani. Haberiniz olsun. Saat hesabı yapamadım çünkü ilk geldiğimde buraya <clears throat> çok fazla şey vardı, K S vardı. K S'leşiyorduk bir arkadaşla. Yani şu an hesaplayamadım ama bir dahaki tüpte hesaplayacağım inşallah. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Lich'ten kastığım e, şeylere gireceğim. E, ne o? M S'lere gireceğim. Hızlı hızlı gireceğim çünkü slota dönmem gerekti olmadan. Drop olursa göstereceğim. Evet, ilk M S'mizden Old Flame Ring aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, ikinci M S'mizden Old M aldık. Çok güzel. İnşallah böyle güzel devam eder. Yani çok garip, çok iyi. Maşallah. Evet arkadaşlar, dördüncü M S'mizden Old Shio aldık. üç, dört M S'de üç drop. Mükemmel. Evet arkadaşlar, beşinci drop, dördüncü drop'umuz Old Crystal Belt. Kaç tanesinden? beş, altı, yedi, sekizinciden dört drop. sekizden dört drop. Sanırsam doğru hesapladıysam öyle dokuz da olabilir. Evet, yeni drop'umuz Amulet of Dex. Çok güzel oldu. Harika oldu. Evet arkadaşlar, sondan birincisinden Old Emir Ring aldık. Şimdi sonuncuya gireceğiz. Şimdi ikinci paket Geniye'mizin son kırk dakikası kaldı. Lich'teyiz. İlk, ilk paket çok sıkıntılı geçti. Full K S falan filan. İkinci paket güzel, bomboş yani tek başımıza geçirdik. Buna şeyle benim M S'leri hesaplamalarım ve üstündeki para ve bus hesaplamalarıma göre toplam üstüne üzerimize gelen toplam para bir G B. Şimdi ben bunlardan masrafları çıkarıp kendimce olan masrafları çıkarıp, çünkü kitap falan hep şeyden gelen parayla aldık buradan. S V'yidir, şunudur, bunudur. Pot da çok gitmiyor zaten. Onu da beleş kasmıştık Drakilerden. Onları da katmadım. Şu an bir G B kasmış olarak gözüküyoruz yaklaşık. beş M az olur, beş M fazla olur. Orasını bilmiyorum. Şimdi ben geni ve geni hamur masraflarını çıkacağım. Arkadaşlar ben şimdi T L olarak hesapladım. Daha otuz altı dakika var. Burada bir şey düşer mi bilmiyorum. Onu katmadan sayıyorum. iki gün, bir de ilk gün K S'liydi. Bu şekilde benim iki günde M S'ler de biraz şanslı geçti. Kazandığım para yaklaşık yüz yirmi liraya falan geliyor şu anlık. İlk gün K S'li olduğu için yüz otuz liraya falan denk geliyor. Yani haberiniz olsun. Benim iki günlükten çıkarmam bu. Şimdi K S devam etmezse bu şekilde yeni hani şey nasıl gidecek ona bakacağız. Ee, Jenny'nin son otuz dakikası falan kalmıştı. Orada iki M S daha attı. Bir tane de buz attı. Ee, şimdi bu görüntüde e, bu videoyu, bu seriyi tamamlayıp, seri dediğim bu C N'yi tamamlayıp, yani bunları Satacağım ondan sonra. Yani ya bizim yaklaşık şu an şöyle kabul ediyoruz. yirmi beş M paramız var bunları sattığımız zaman. yirmi beş M paramız var. Ee, on yedi tane busumuz var, iki tane M S'miz var. Bunların üstüne gelen her şey bu on paket, onlu pak, bir paket geniyenin şeyi, e, kazancı. Yani tam olarak K S'siz falan filan hesaplamaya çalışacağım. Söylemek istediğim bu en özet olarak. B D V girdik. Büyük ihtimal kazanacağız. Çok puanla öndeyiz şu anda. Güzel gidiyor yani. B D V'mizi kazandık. Hayırlı olsun. Bu arada ben Lich slotundan çıktım. Arkadaş geldi. Ee, hesaplama yapamıyoruz. Çünkü yine saçma sapan bir şey oldu. K S falan filan derken. Yine bir hesaplama yapabilirsem söyle. Şimdi geçenlerde Draki'den, ee, çıkardığımız şeyleri kırdırmaya gidiyorum. Bakalım inşallah güzel bir sonuç alırız. Çok kötü. <laughs> Sağlık olsun. Sağlık olsun. Zarımızı kuruyoruz. Buslarımızı, V B'lerimizi, oltaklarımızı kurduk. Şimdi yatıyorum. Ee, gördüğünüz gibi şu Weapon Breaker'lar, e, Old M, e, Flame Ring, bir de Shio ve boostlar satılmış. Devamını göstereceğim. Turdraki girdim, sıfır V B, altı tane Monster Stone girdim, bir tane Old Platinum Earring aldık. Şimdi şu dolunca bir tane daha gireceğim. üç çarla Drakileri bitirdim. üç çara sadece iki buna, iki de ilk çara. dört tane shell attı pot falan. Boş iş onlar zaten. Yani çok kötü ya. İnan ki zerre heves, istek hiçbir şey kalmadı.